Koy kaşığı babacığım. Ah. Ah, aman aman aman. Ah gider o yar, haber yer dayanır bir zaman. Ah aman, ah aman aman. Ah amanın amanın ah. Amanın gider o yar yar dayanır bir haber. Ah aman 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 ey. Ah aman adı ya kurban. Evet, hadi Yakup. Babacığım. Hadi sen de bir şarkı söyle bakayım. Ha? Söyle bakayım babacığım. Aferin babacığım. Aferin. Bugün oyun istiyor. Yakup Paşa oyun istiyor. Aşkların en güzeli oyun istiyormuş bu. Bu oyun istiyormuş bu. Oyun mu istiyormuş bu babadan? Amanın amanın aman. Gel ablası, gel oyna sen de. Hoş gelmiş sefa getirmiş. Hoş gelmiş sefa getirmiş. En güzel, en güzel bebiş bu. Bir tanelerin bir tanesi. Hoş gelmiş sefa getirmiş. Amanın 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 amanın. Hoş gelmiş, hoş gelmiş. Sevgimi istiyorsun sen. Gel kaşığım, koy kaşığım, koy. Aferin, aferin. Koy kaşığım, koy. Aferin sana. Aferin sana. Aferin, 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 aferin. Aferin aşkıma bu. Ha. Oh, ne kadar tatlısın sen ya. Hmm. Sar babayı, sar. Sar. Sar babayı, hadi sar. Sar. <laughs> Babacığım. İşte Yakup'la böyle uğraşıyoruz gün boyu. Yaramazlıkları. Ne yapalım? Ama çok seviyoruz biz Yakup'u. Yakup aşk çünkü. Hayvanların hepsi aşktır. Hepsi sevilmeyi ister. Hepsi sevilmeyi ister. Onlar, onlar çünkü, onlar çünkü, onlar çünkü aşktır, aşktır onlar, aşk. Değil mi? Koy kaşığım bakayım aşkım. Aşkım koy kaşığım bakayım, koy. Aferin ya. Oy oy. Oh. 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 <laughs> Yatacak üstümüze, yat. Hadi, haydi bakayım. Beraber yatalım.
<laughs> Korktun mu lan? Koy koçum. Koy. Koy. Aferin. Koy koçum. Koy. Koy. Haydi bay bay diyelim o zaman. Haydi bay bay. Biz yatmaya geçiyoruz.